Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hava biraz soğuk ama akşam üzeri size kuşlara yapmak istediğim bir şeyi göstermek istedim, paylaşmak istedim. Lütfen beni beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim. Kontil arkadaşlar, kontil güvercinlerde iç parazit için işte kancalı solucan, kurt, kıl vesaire. Bunların temizlenmesini sağlayabilmemiz için kontil arkadaşlar. 1 litrelik suluğa, 1 litrelik suluğa şırıngayla, şu küçük şırıngayla 1 litrelik suluğa 1,5 mil. Şırınganın 1,5 mil. Şöyle yakından göstereyim. Şuraya kadar çekeceğiz bakın arkadaşlar. Şöyle 1,5 mil yazıyor. 1,5 mile kadar çekeceğiz. Sulukta karıştırıp kuşlara vereceğiz. Kuşları sabahtan ben susuz bıraktım. Suyu iyi tüketmeleri için. Şimdi iç parazit ilacı verirsek kuşlara ne oluyor? Onu da söyleyeyim. Bu arada size konuşurken bir çalkalamak istiyorum bunu. İç parazit ilacı verirsek ne olur? Şöyle bir şey var. Kuşlara iç parazit ilacı verdiğimiz zaman kuşlar daha geç hastalanır. Çünkü içindeki koksidias denen bir parazit var. Kuşların çok çabuk hastalanmasına, kursak mantarı, iç çiçekten dolayı kuşların nasıl anlatayım size? Kuşların kötü duruma gelmesini sağlıyor. Ben de 6 ayda, 4 ayda, 3 ayda, en kötü 3 ayda, en fazla geç kalmamak kaydıyla 6 ayda bir veriyorum mutlaka. Görmüş olduğunuz şekilde bu arada çalkaladık. Hani başka bir şey mi veriyorum, kontil mi veriyorum görün diye. Hava da bu ara çok soğuk. Şöyle çekelim bakalım. Tam da 1,5 milim. Birazcık fazla ama önemli değil. Olmuş olacağız. Şişemizi yerine kaldıralım. Şöyle rengini de göstereyim arkadaşlar. Bakın. <clears throat> Şöyle 1,5 milden birazcık fazla oldu ama birazcık fazla oldu. 1,5 mil 1 litreye görmüş olduğunuz gibi vereceğim. Su. Görmüş olduğunuz şekilde arkadaşlar. Suyun içine boşalttık. Sudan geri şırıngaya çektim. Tekrar boşalttım. Tekrar çektim. Tekrar boşalttım. Şöyle bir de iyice bir çalkalayalım. Şöyle. Şimdi onlar sularını kana kana içecekler arkadaşlar. İç parazit ilacı verdik kuşlarımıza. Göstereyim bir daha tekrardan. Şuraya kadar çekiyoruz arkadaşlar. 1,5 mil. Şöyle göstereyim arkadaşlar. 1,5 mil.
Odaklamadı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar. Beni beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Görmüş olduğunuz şekilde kuşlarımız böyle. Akşam hava biraz soğuk. Bir tane kuşumuzda bir problem var. Hala düzeltemedik, onu düzeltmeye çalışıyoruz. Şuradaki beyaz ön tepe dişimizde. Ona da yarın farklı bir uygulama yapacağız. Şöyle göstereyim. Bugün size kontili anlattım. Şöyle göstereyim. Yarın size bunlar kontil içtikten sonra yarın maden suyuyla 3 litrelik suya maden suyu hazırladım. Depovit bira mayası. Bira mayasının 1 kilo yem. Ona göre kuşlara soda ile birlikte yemini vereceğiz yarın. Yarınki videomuzda da bu arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda bunu paylaşacağım. Unutmayın arkadaşlar, kontilde 1 litrelik suluğa 1 litrelik suluğa 1,5 milim enjektörle çekiyorsunuz. Suya karıştırıp veriyorsunuz. Bakın içiyor şu anda. Kana kana içiyor şu anda. Bu kuşumuz kurtulacak iç parazitlerinden, tertemiz olacak. Yarın da bira mayasıyla mineralli su vereceğiz. Yani maden sulu su vereceğiz. Öyle söyleyeyim. Kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben kendim kullanıyorum. Siz de kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun diye paylaşmak istedim. Herkese kolay gelsin. Teşekkür ederim beni izlemiş olduğunuz için. Lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Teşekkür ederim tekrardan. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.